Duarte karşısında yerden pas. Ceza sahasına Niang kontrol etti. Niang döndü. Niang vurdu. Orta geliyor. İçeriye bir kafa. Direkten döndü. Üst direkten döndü. Bir vuruş dışarıya. Gökten yaptı ortasını. İçeriye doğru. Savunma uzaklaştırmaya çalıştı. Ceza sahasının dışından şut denemesi Koita. Bir vuruşta savunma ve gol! Thalisson. İşte gol. Yusuf ortası ceza sahasına. Götaz kafayla içeriye doğru. Hareketlendi. Da Costa. Da Costa'nın pası ceza sahasına. Crespo vurdu. Savunma ikinci hamle ve gol! İkinci yarıya golle başladı İstanbul ekibi. Gökten gitti. Kafayla müdahalede bulunan Ömer Ali Şahiner Da Costa'da kaldı. Da Costa'nın pası. Shomurodov hareketlendi. Shomurodov! Sol kanatta bindiren Franco Tonya. Tonya topu aldı. İçeriye girdi. Tonya. Tonya yerde ve penaltı. Niang geldi topun üzerine. Niang vuruyor ve gol! Miguel Crespo sol ayağıyla Da Costa'ya. Da Costa kafayla indirdi. Shomurodov. Shomurodov vuruyor. Amin Harit geldi. Amin Harit kaleye doğru. Savunmaya çarptı. Karambol. Ceza sahası içinde. İndirden top. Opoku vurdu. Savunma müdahale. Atak devam ediyor. İşte Gençler Birliği ceza sahasında yaşananlar. Ve penaltı yok dedi. Amin Harit içeriye girme hazırlığında. Girdi içeriye çaprazda. Amin Harit vuruşunu yaptı. Shomurodov hareketlendi. İçeriye girdi, kurtardı rakibinden. Pasını verdi. Gol pozisyonu. Arka tarafa, kale sahası içine. Sol kanada gitti. Shomurodov top aldı. Yerden pası Umut vuruyor. Kaleci kurtardı. İkinci hamle. Savunma uzaklaştırdı.